Eyvallah başkanım. Kaç saattir bekliyorsunuz abi?
Yani bunu he?
Kaç saattir bekliyorsunuz burada?
Ben sabah verdi, sabahtan beri bekliyorum.
Evet.
Sıra geliyor bak daha saat on, on, on bir olacak, daha buradayız.
Bu ne sırası abi?
Bu izin kağıdı köyleri, sözde köyleri muaf tutuyor. Köyler izin belgesi alıp da gidip iş yapacaklar. Köyde hepsi birbirinden, her biri bir yerden gelmiş. Bu her bir gelen adam da bu buradan virüsü kapıp başka bir yere götürecek. Sözde bir sosyal mesafe var, sözde engel var. Hani hiçbir şey var mı? Hiçbir şey yok.
Kaç saat yani kaç saattir bekliyorsunuz? Sabah erken mi geldiniz?
Ben saat beştir, saattir burada bekliyorum. beş saattir. Ha, daha ne, sonu da ne olacak belli değil. Ha?
Peki teşekkür ederiz abi.
Ama tutup onun çenesini maske indirdiği zaman hemen cezayı basmayı biliyorlar. Hiç halkı da kimse düşünmüyor.
Peki teşekkür ederiz abi.